Arkadaşlar, Kripto Borsası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Shiba Coin hakkında bir takım bilgiler vereceğim. Başlamadan önce like atıp abone olursanız, bir de videolarımdan ilk haberdar olmak için bildirim zilini çalan açarsanız sevinirim arkadaşlar. Fazla atmadan hemen konumuza geçelim istiyorsanız arkadaşlar. Öncelikle Binance'a iki yüz milyardan daha fazla bir Shiba Coin miktarı boşaltıldı arkadaşlar. Buna benzer bir olayı Voyager da gerçekleştirmişti daha önceden bildiğiniz üzere. Hatta büyük yatırımcılar da korkmuştu bu miktar bir satışa. Ama korkulacak hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Ardından X R P'den çıkan balinalar Shiba Coin'e doğru yöneldi. Ama X R P'de de durup Shiba Coin'e yönelenler de var arkadaşlar. Bunların büyük olasılıkla sebebi de Shiba Coin'in büyük bir potansiyel barındırması ve piyasada kalıcı olan bir coin olmasıdır arkadaşlar. Metaverse olsun, Shibarium olsun, N F T olsun, toplu yakımlar olsun birçok gelecek projeler barındırıyor arkadaşlar Shiba Inu ve ekip de elinden geldiğince çalışıyor arkadaşlar. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.